Merhaba kıymetli velilerimiz. Bugün sizlere çocuklarımız için hem öğretici hem de keyifli bir gezi önerisinde bulunmak istiyorum. Burası İstanbul Deniz Müzesi. Beşiktaş'ta bulunan bu müze, Türkiye'nin en büyük denizcilik müzelerinden biri ve görsel zenginliğiyle özellikle küçük yaş grupları için oldukça etkileyici. Müzenin en dikkat çekici bölümlerinden biri ise Osmanlı döneminden kalma büyük saltanat kayıkları. Bu kayıklar renkli süslemeleriyle ve devasa boyutlarıyla çocukların ilgisini hemen çekiyor. Ayrıca içeride birçok gemi modeli, eski deniz haritaları, gemicilikte kullanılan pusula, dümen, dürbün gibi aletler, denizci üniformaları ve toplar gibi eşyalar sergileniyor. Tüm bunlar çocuklara geçmişte denizciliğin nasıl yapıldığını basit ama ilgi çekici bir şekilde anlatıyor. Müze içerisinde bazı interaktif alanlar da mevcut. Çocuklar dokunarak öğrenebilecekleri oyun alanlarında eğlenirken yön bulma, gemi kullanma gibi kavramlarla da tanışabiliyor. İstanbul Deniz Müzesi çocuklarımızın hem hayal dünyasını geliştiren hem de deniz sevgisini kazandıran güzel bir ortam sunuyor. Hafta sonu için ailece gidilebilecek keyifli ve eğitici bir yer arayan tüm velilerimize gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Teşekkür ederim.